Tekrar merhaba arkadaşlar. Clash Royale 6. arenadan 7. arenaya yükselmek için bir deste önermek istiyorum. Öncelikle destemizi inceleyelim. Test amaçlı 2 adet savaşımızı yapalım. Daha sonra siz karar verin. Arkadaşlar ilk savaşçımız okçular. Bombacı, mızraklı goblin, dev, buz büyücüsü, iskelet ordusu, minyon sürüsü ve alev topu. Bu savaşta sadece 3.5 iksir harcıyoruz. Çok seri bir şekilde adam çıkarmak anlamına gelir. Bunun yanı sıra aklınıza takılan bir soru vardır. Ben de buz büyücüsü yok diyenler ne kullanmalıyım diyorlarsa buz büyücüsü yerine savaşa kendileri girecekler. Demiyoruz, büyücü kullansınlar. Şimdi savaş zamanı. Ve arkadaşlar ilk savaşımıza başlıyoruz. Rakip aranıyor. Gördüğünüz üzere rakip bulundu. 6. arena 10. level eşdeğer rakip. Rakip hemen uyduruk şeylerle saldırıya geçti gördüğünüz gibi. Biz de mızraklı goblinlerimizi feda ediyoruz rakibin asıl elemanları görmek üzere. Ve mızraklı goblinlerimiz sağda elektrik akımına uğradı. Şimdi devimi hazırlayacağım. Ancak bekliyorum ki rakibin asıl saldırısı nereden gelecek. Gördüğünüz gibi rakip şu anda bir şey yapmadı, anlaşıldı. Ben mahsustan tekrar ortadan minyon sürümü salıyorum. Evet, rakip de hemen domuz bincisini gönderdi. Ben de iskelet ordusu ve minyon sürüsüyle domuz bincisinin işini bitirdim. O da dondurucu attı. Kalenin ortasında dondurdu. Oklarla işini bitirdi. Tekrar devimi hazırlıyorum. Sağdan devimi saldım. O tekrar fıçısını attı. Sorun değil. Bombacıyla destek veriyorum. Şimdi bombacının arkasına iksir seviyemin dolmasını bekliyorum. Dikkat edersiniz. Evet. O da minyon sürüsünü saldı. Bomba attım. Yalnız biraz geç oldu. Yine de devim biraz zayiat verdi. Hemen arkasına geç kalmadan minyon sürüsünü salıyorum. O da o iskelet ordusu soldan saldı. Ben de aynı orduyla karşılık verdim kendisine. Sağdan okçuları salıyorum. Okçular daha önce de söylemiştim size, daha önceki savaşlarda çok etkili atışlar yapabiliyorlar. Tekrar sağdan devimi salıyorum.
Evet. O da soldan klasik domuz binicisini gönderdi. Ben de bombacımla vuruyorum. İşini bitiriyorum. Sağdan devin arkasına mızraklı goblinlerimi saldım. Soluna buz büyücümü bırakıyorum. Evet. Mızraklı goblinlerimiz klasik yine elektrik akımına uğradılar. Evet. Etkili bir saldırı yaptı rakip gerçekten. Ama onu püskürttük. Allah'tan ki bombamız vardı. Gördüğünüz gibi rakibin ilk kalesini pert ettik. Rakip ok attı. Ben de o yüzden minyon sürümü bekletmiştim. İsabet oldu. Rakip soldan tekrar domuz bincisiyle saldırıyor ve ateş ruhlarıyla. Önemli değil. Çünkü ben onun kalesini şu an bitirmek üzereyim gördüğünüz üzere. Hemen bir bomba atıyorum. Evet. Bizim buz büyücüsünü orada iskelet ordusu yedi. Biz de kendi iskelet ordusunu ordumuzu salıyoruz. Yanına tekrar minyon sürümüzü salıyoruz. O da minyon sürüsünü saldı. Evet. Bizim ordumuz şu anda pert etti. Ama ben işi garanti almak için tekrar son bir atış yapıyorum. Bir vuruşluk canı kalsın diye çünkü. O da domuz bincisi ve aynı şekilde fıçıyla attı ve dondurdu. Ama sorun değil. Dediğim gibi benim bir vuruşluk atışım vardı ve bir vuruşta rakibin işini bitirdim. Şimdi geçelim ikinci savaşa. Ve ikinci savaşımıza başlıyoruz arkadaşlar. 6. arena dizgine 9 level bir rakip çıktı. Evet, iksirimizin dolmasını bekliyoruz. Saldırı modunda değiliz çünkü devimiz yok şu anda. Ama rakip hemen Goblin çetesiyle bir de klonlayarak kalemize saldırdı. Bayağı bir etkili saldırıda bulundu. Hemen minyon sürüsüyle karşılık veriyorum. Yanına da hemen bombacımı koyuyorum. Tabi bu arada bayağı da bir zarar verdi. Gördüğünüz üzere. Ne oldu? Şu bu adam beni kızdırdı. Şimdi benim devimin çıkmasını bekliyorum. Şansımdan yanında da buz büyücüsü hazır. Arkadaşlar. Şimdi devi yavaştan onun tekrar saldıracağını düşündüğüm noktadan bırakıyorum. Evet, devimiz yürüyor. İksirimiz yavaş yavaş dolsun. Ve bu arkadaş hızını alamadı. Tepemize roketi indirdi. Şimdi beni daha da kızdırdı. Hemen devin arkasına mızraklı goblinini koyacaktım ki vazgeçtim. Çünkü bomba atacağını tahmin ettim. Evet. Şimdi buz büyücüsünü koyduk. Arkasına iskelet ordusunu bıraktım. O istediği kadar bombayı atsın. Arkasına da minyon sürüsünü salıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu saatten sonra ancak abi derse bırakırım. Çok kızdırdı beni. Evet. Şimdi ne varsa ana kaleye bırakıyorum. Çünkü önde saldıranlar var. Arkadaki her attığım eleman Kaleye zarar verir derken elektrik akımına uğradılar. Ben tekrar vazgeçmeden büyücü bırakacaktım ki vazgeçtim. İksirim biraz dolsun ki tam gideyim, sağlam gideyim. Ve bu arada sağdan şaşırtmak için devi salıyorum. Neden? Çünkü onlar sağ kaleme yöneleceklerdi direkt. Soldan gelirlerse bombamı hazırlar vururum. Ben hemen arkasına şaşırtmak için soldan tekrar saldırıya geçtim. Ya sola karar verecek rakip ya sağa. Gördüğünüz gibi karar veremedi. Ben de soldan ne varsa saldırdım. Şimdi bir bomba attı, geçiştirdi ama Goblin çetesini beni orada oyalamak için devimi öldürmeye çalışıyor. Ben de bu arada dikkat ederseniz okçuları saldım ve işi bitirdim. Bombam da hediye olarak kalesine gitti. Ve böylece ikinci savaşımızda başka oyunlar ve başka eğlenceli videolarda görüşmek ümidiyle. Abone olup beğenmeyi unutmuyoruz.